12 kava Demiriz dijital kaporta çektirme makinesi uygulamalarını göstereceğiz. Makinamız dijital ekranlıdır. Açma kapama tuşu burada. 7 tane sinerjik modumuz var. 1'den 7'ye kadar üçgen pulla kaporta çektirme uygulaması 1'de. Bu uygulamada akım ve zamanı dijital olarak ayarlayabiliyoruz. 0'dan 10'a kadar ayarlanabiliyor akım. Şartelli makinalara göre daha hassas ayar yapabiliyoruz. Özellikle ekstra zaman ayarımız var. Şartelli makinalarda buna imkanımız yok zaten. Ayarımız da dijital. Yani tuşa basılı tutsak bile elimizi ne kadar ayarladıysak o kadar süreyle akım geçecek. Mesela 3'ü ayarladık, 30 milisaniye demek. Akımını da 5'e ayarladım. Otomatik ve manuel modumuz var. Eğer otomatiği alırsak switch kablosuna hiç ihtiyacımız yok. Yani malzeme aparatı değdiğin anda kendi otomatik olarak akım geçirecek. Şimdi manuelde bir deneyelim. Öncelikle şaseyi bağlayacağız. Aparatımız sökülür takılabilir bir aparat. Menteşemiz var. Mod olarak 4. moda geliyoruz. Çünkü bu pulu kaynatacağız. Şaseyi herhangi bir yerden değdirmemiz yeterli. Bu pulu kaynatmak için bir işlemdi. Şase bağlantısını şu delikten geçiriyorum. Sıkıştırma bağlantımız bu şekilde. Burada şase bağlantısını tek kişi çalışabilecek vaziyette yapmış olduk. Makinenin modu pul çektirmeye getiriyoruz. Aparatımızı söküyoruz şimdi. Kabzemiz sökülebilir kabze. Bu şekilde. Ayarlarımız 5 ve 3 normal. Şu anki sacımız 0.90 et kalınlığında.
Tetiğe basılı tutsam dahi, elim basılı mesela şu anda. Ne kadar ayarladıysak o kadar süreyle akım geçti. Ve çok az sıçrama yaptı. Sıçramayı görüyorsunuz ve kaporta üzerinde bıraktığı, sac üzerinde bıraktığı izler de çok minimum izlerdir. Şartelli makinalara göre, zaman ayarı olmayan makinalara göre çok az bir zamanda akım geçiriyor. Biraz daha gücü arttırabiliriz. 7'ye 4 yaptım mesela. Bu şekilde. Zigzag teli puntalamak için ikinci moda geçiyoruz. Aparatı yine söküyorum. Balta şeklinde zigzag teli puntalama bakırımızı takıyoruz. Telimiz bu. Akımı ve zamanı yine istediğimiz gibi arttırabiliyoruz.